Merhaba değerli dostlar, Uluslararası Bilişim Olimpiyatları tarzındaki soru çözümlerimiz serimize devam ediyoruz. Sorumuz beynin fotoğrafları. Bu kısım çok önemli değil, o yüzden bu kısmı okumayacağım. Brain artık bir programcı değil, fotoğrafçı olduğundan sizden tek bir fotoğrafın renkli mi yoksa siyah beyaz mı olduğunu belirlemenize yardımcı olmanızı istiyor. Fotoğraf N çarpı M boyutlarında bir matris olarak temsil edilebilir ve matrisin her bir elemanı karşılık gelen piksel rengini gösteren bir sembol içerir. Sadece altı renk vardır. Mavi, magenta, sarı, beyaz, gri ve siyah. Yani C, M, Y, W, G ve B. Fotoğrafta yalnızca beyaz, siyah ve gri pikseller varsa, yani W, B ve G pikseller varsa siyah beyaz kabul edilir. Fotoğrafta mavi, camı B yazmış ama burada mavi, magenta veya sarı pikseller varsa renkli kabul edilir. Girişin ilk satırı iki tam sayı N ve M. Bunların alabileceği değerler bir ila yüz arasındaki değerlermiş içerir. Bunları sırasıyla fotoğraf piksel matrisinin satır ve sütun sayılarıdır. Ardından matris satırlarını tanımlayan N satırı gelir. Her satır bir satırdaki piksellerin renklerini tanımlayan boşluklarla ayrılmış M karakter içerir. Satırdaki her karakter C, M, Y, W, G ve B harflerinden biridir. Çıktı. Fotoğraf siyah beyaz ise tırnak işareti olmadan diyez siyah beyaz, renkli ise tırnak işareti olmadan diyez renkli ifadesini tek satırda yazın. Şimdi bunları ben Türkçe'ye çevirdiğim zaman diyez color, diyez black and white yazmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bize burada ne demek istiyor? Hemen isterseniz gelin bir matrisi hatırlayalım. Matris neydi arkadaşlar? Matrisler şöyle bir yapı arkadaşlar. Şimdi burada hani G, Y, M harfleri varmış. G varmış, Y varmış, M varmış, B varmış. Başka hangi harfler vardı? W ve C. W ve C harflerinden oluşan bir matriximiz varmış bizim. Şimdi matrixler nasıldı arkadaşlar? Hemen şöyle gelelim. Burası sıfırıncı indeksin sıfırıncı daha doğrusu satırın sıfırıncı sütunu. Birinci indeks, birinci satırın sıfırıncı sütunu. Bu şekilde sıfır, bir, iki diye gider. Burası da sıfır, bir diye gider. Peki bu nedir arkadaşlar? Kaça kaçlık bir matrikstir? üçe ikilik bir matrikstir. üç satırı temsil eder. iki burası da sütunu temsil eder. Yani sütunu iki temsil eder. üç de neyi? Satırı temsil eder.
Şimdi biz sıfırıncı satırın sıfırıncı sütununu yazdırdığımız zaman ekrana ne yazdıracağız? Tabii ki G harfini. Sıfırıncı satırın birinci sütununu yazdırırsak B harfini elde edeceğiz. Şimdi matrix bu. Bu matrix içerisinde diyor ki M, C ve Y varsa, yani C'ye mavi demiştim. Mavi, bu diğeri M hangisiydi? Magenta, magenta veya yeşil varsa, bunlardan bir tanesi varsa bu matrix içerisinde biz bunu renkli bir fotoğraf olarak nitelendiriyoruz. Ama gri, beyaz veya siyah varsa da siyah, beyaz, siyah, B, S, B yazalım. Siyah, beyaz olarak nitelendiriyoruz. Şimdi biz burada bakın e, soruda zaten girişler vermiş. ikiye ikilik bir matris. İçerisinde C, M, iki tane de Y varmış. İşte üçe ikilik bir matrix vermiş. H, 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 B, B varmış. Burada H yok ama bu sanırım çeviriden kaynaklı arkadaşlar. İngilizceye bir çevireyim. Bakın evet, H yerine W aslında. bire birlik bir matrix varmış. O da içerisinde sadece W. White yani W içeriyormuş. Şimdi arkadaşlar bunu biz nasıl çözmemiz lazım? Ben bunun için siz derse başlamadan önce bir akış diyagramı çizdim. Bu diyagram sayesinde hem belki daha rahat anlarsınız hem de sorumuzu daha rahat çözeriz. Öncelikle bizim programa başladığımız zaman N ve M değerlerini kullanıcıdan almamız lazım. Yani matrix'in satır, nerede benim pointim? Satır, şu satır ve sütun değerlerini bir kere kullanıcıdan almamız lazım. Kullanıcıdan bunu aldıktan sonra, nereye gitti benim resmim? Kullanıcıyı bunu aldıktan sonra rengi varsayılan olarak false ayarlayacağız. Neden? Çünkü biz G, W ve B'yi gri, evet, G, W ve B'yi işin içerisine katmak istemiyoruz. O yüzden rengi biz false olarak ayarlayacağız ve matrix değerlerini kullanıcıdan alacağız. Yani nedir o arkadaşlar? iki ile ikilik bir matrix'e C, M ve Y değerlerini biz kullanıcıdan alacağız. Kullanıcıdan bunları aldıktan sonra matrix'in içerisinde C, Y veya M var mı diye kontrol edeceğiz. Eğer varsa biz e, rengi false olarak, olarak ayarlamıştık ya, true'ya çevireceğiz ve çıkış olarak color yazdıracağız. Eğer C, Y, M yoksa yoksa zaten false'tu, black and white yazacağız. İsterseniz gelin bunun kodlarını birlikte yazmaya çalışalım. Tabii ki tekrardan hatırlatıyorum. Şu an benim burada yazacağım kodlar bizim kursumuzdaki arkadaşların da anlayabileceği seviyede yazmaya çalışacağım. Daha ileri konulara, vektörlere falan hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Aslında vektörlerle çözebilsek, yani vektörleri işlemiş olsaydık vektörlerle çözerdik bu konuyu ve daha kolay olurdu.
Şimdi biz öncelikle ne yapacaktık arkadaşlar? N ve M değerlerini kullanıcıdan alacaktık. O zaman int n virgül m cin büyüktür büyüktür n ve m. Evet arkadaşlar. Nereye gitti bizim şeyimiz? Bunu kaydetme, kaldır, kaldıralım bunu. Akış diyagramını bir daha açalım. Şimdi ne yapacağız? N, M ve değerlerini aldık. Rengi varsayılan olarak false ayarlayacağız. Ayarlayalım arkadaşlar. Int renk, pardon, boolean oluşturmamız lazım. False olarak ayarlayacağımız için bool renk eşittir false. False ayarladıktan sonra arkadaşlar biz kullanıcıdan ne yapacağız? Matrix değerlerini kullanıcıdan alacağız. İşte burası şimdi matrix'in kullanıcıdan değerlerini almamız için bizim iç içe döngülere ihtiyacımız var. For döngüsüyle bunu çok rahat yapabiliriz. For int i eşittir. Matrix'in başlangıç değeri neydi? İndeks başlangıcı sıfır. Sıfırıncı indeksin sıfırıncı yani sıfırıncı satırın sıfırıncı sütunu, sıfırıncı satırın birinci sütunu diye gittiği için biz başlangıcımızı sıfırdan başlatıyoruz. I küçüktür. Neyden arkadaşlar? N'den. Bakın N'den küçüktür. I plus plus dedim ve for döngümü açtım. Hemen buraya geliyorum. Bir for döngüsü daha açıyorum. Int i eşittir sıfır. I küçüktür m'den, sütundan. M'den küçüktür. I plus plus. Tekrar geliyorum buraya. Süslü parantezlerimi açtım. Açamadım sanırım. Burada gitti galiba. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi akış diyagramına tekrar bakalım. Matrix değerlerini kullanıcıdan al. Tamam. Matrix'imizin değerlerini kullanıcıdan alalım. Nasıl alacağız arkadaşlar? Char, char veri tipi oluşturalım. Çünkü karakter alacağız arkadaşlar. C, M, Y gibi. Char. Ee, buna isim verelim arkadaşlar. C diyelim. Çok önemli değil. Cin C. Kullanıcıdan da aldık mı arkadaşlar bunları? Yani matrix değerlerini kullanıcıdan. Şimdi matrix'in içerisinde C, Y, M var mı diye kontrol edeceğiz. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bir if bloğu açarak. If, if, ay pardon. If, burada ne yapıyoruz arkadaşlar? C eşit eşit tırnaklar içerisine ne hangi harflere bakacaktık biz? C, M ve Y harflerine. C veya C eşit eşittir. Şuraya bir boşluk bırakayım daha rahat okunsun. Tek tırnak içerisinde Y veya pardon veya C eşittir eşit eşittir tek tırnak içerisinde M. C, Y, M. Bakalım tekrardan bir. C, M ve Y. Tamam. Üçü de var. Tamam, okey. C, Y, M var mı? Var. Var ise varsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Renk eşittir true. Rengi biz varsa bunlar rengi true'ya çekiyoruz. Bunlar yoksa zaten bizim rengimiz ne? False. Yani siyah beyaz. Şimdi biz döngünün dışarısına bir çıkmamız lazım. Akış diyagramına tekrar bakalım. Var mı? Evet. Evet varsa true çıkış yazdır. Yoksa bir if else bloğuna daha ihtiyacımız var. Hemen geliyorum burada. Bu hangi şeyin? Buranın. Şimdi for döngüsünden çıktım. Rengim belli. Şuna bir bakalım. Bu bunun, bu bunun. Buraya yazacağız. If eğer renk rengi zaten true veya false dönecek arkadaşlar buraya. Renk true ise cout küçüktür küçüktür. Ne yazıyoruz arkadaşlar buraya? Diyez color yani color. Bir hemen bunu tekrardan bir İngilizceye çevireyim arkadaşlar. Çevir diyelim. Ee, İngilizce. Evet. Color yazdık. Bu diğerine de black and white yazacağız. Kopyalayayım isterseniz bunu hemen. If else değilse de yani false ise bizim e, renk değiş, değişkenimiz false'sa ne yazıyoruz? Cout küçüktür küçüktür süslü parantezler içerisine black and white. Peki benim burada şu if renk şurada noktalı virgül koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Bunları da bırakalım. Evet arkadaşlar, bu kadar kodumuz. Çalıştıralım. Ondan sonra isterseniz bu if else bloğun yerine de ne kullanabileceğinizi bir bakalım. Hemen örneğimizi açıyoruz arkadaşlar. İlk örneğimizi. Kodumuz şey gelsin, ekranımız gelsin. Kaça kaçmış? ikiye iki. iki boşluk iki. Bastım enter'a. C boşluk M Y ve Y. Bakalım ne yazacak? Evet, color yazdı. Tekrar çalıştırıyorum. Bir sonraki örneği de, de test etmek istiyorum arkadaşlar. Tekrar çalıştırdım. Geldi ekrana. üçe ikilik bir matrixmiş. üç, iki.
W, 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 B ve B. Bunda da ne yazdı arkadaşlar? Black and White yazdı. Yani kodumuz şu an çok güzel çalışıyor. Peki biz bu şimdi if else blokların yerine ne kullanabiliriz? Tabi dediğim gibi bunu biz aslında vektörlerle falan çözmemiz lazım. Veya bizim C, Y, M değerlerini bir string değeri aktarıp ilerleyen derslerde tabi bunları yapabileceğiz. String bir veri şeye değişkene aktarıp onun içerisindeki bu harfleri kontrol etme işlemlerine falan geçmemiz lazım ama ben size burada ternary operatörünü göstereceğim arkadaşlar. If else bloklarının yardımcı fonksiyonudur, operatörüdür. If else gibi çalışır arkadaşlar. Nasıl çalışıyor peki hala? Cout, pardon, cout küçüktür küçüktür dedim. Açtım parantezimi. Renk dedim. Ve ternary operatörümü koyuyorum. Açtım tırnaklarımı. Ne yazıyorduk buraya? Diyez color. İki nokta üst üste koydum. Açtım tekrar tırnaklarımı. Buraya ne yazıyorum? Diyez black and white. Bakın arkadaşlar, bu da ternary operatörüdür. Bu hemen bir kalemimi de açayım. Pen, Epic Pen'imi açayım. Bir yandan da çalıştıralım arkadaşlar. Çalıştıralım. Ne vardı ilk örneğimizde? ikiye iki. C, M, büyük harfle yazmam lazım. C, M, Y ve Y. Bakın, bakın color yazdı arkadaşlar. Peki bu ternary operatörü ne işe yarıyor? Hatta bunu da derslerde anlatayım arkadaşlar. Bir sonraki derste fonksiyonları geçmeden önce bu konuyu anlatayım. Pardon, görev yöneticisi. Epic Pen'i kapatmam lazım. Bazen çalışmıyor arkadaşlar. Görevi sonlandır. Epic, Epic Pen. Ternary operatörü nasıl çalışıyor arkadaşlar? Ternary operatörü bakın şu şekilde çalışıyor. Renge bakıyor. True mu false mu? Şu operatörü gördükten sonra bakın soru işareti, yani ternary operatörünü gördükten sonra true ise bura. T yazalım hemen şuraya. False ise iki nokta üst üsteden sonraki alana gidiyor. True ise ilk satırı çalıştırıyor. Yani ilk koşulu, ilk kodu çalıştırıyor. False ise ikinci kodu. Bu noktalı virgülden sonraki kodu çalıştırıyor. Yani biz buraya mesela if else bloğu yerine ternary operatörüyle de yapabiliriz. Hatta isterseniz hadi gelin siteye de biz e, kodumuzu yükleyelim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen buradan e, nerede? İçeren klasörü aç dedim. Önce şunu bir çalış, kod kopyalayayım. İçeren klasörü açtım. İlk projemi geliyorum masa üstüne yüklüyorum arkadaşlar.
Masa üstüne yükledim. Ve geliyorum siteden dosya seç. Masaüstü ilk projem. Bakıyorum kodlarıma. Tamam, güzel arkadaşlar. Gönderdik. Bakalım. Gönder tuşu var mıydı bunda? Hatırlayamadım şimdi arkadaşlar. Dosyayı seçtik. Allah Allah. Niye böyle yaptı? Sanki burada gönder tuşu olması gerekiyordu. Onay, tamam, devam. Gönderme işlemini yaptık mı? Hemen bakıyorum. Gönderimler. Gönderim işlemini yapmamışız arkadaşlar. Tekrar bir problem setime geldim. Heh, bu gönder çıktı şimdi. Seçiyorum arkadaşlar kodumu. Gönder dedim. Ve bakalım. Evet arkadaşlar, altmış iki milisaniyede bu sorunun da cevabını çözmüş olduk. C plus plus dilinde. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.